Lovato'nun son derece iddialı olduğu üç silindirli araç listesine bir yenisini daha ekliyoruz bugün ve M G Z S bir sıfır T G D I aracımızın dönüşümünü tamamladık, testlerini yaptık. Her şeyi hazır. Sizler için ayrıntılarıyla anlatacağız. Başlayalım. İngilizlerden bildiğimiz, tanıdığımız M G markasının Çinli S A I C motora devriyle başlayan ve yeni motorlarla adeta çığır açan satışlarında son derece güzel kalitelere ulaştı ve özellikle ülkemizde <clears throat> bir beş atmosferik, bir sıfır direkt enjeksiyonlu ve bir beş direkt enjeksiyonlu motorlarıyla adeta yok satıyor. Daha önce bir beş atmosferik aracımızı kanalımızda tanıtmıştık. Lovato'nun C O B D modelini uygulamıştık. Şimdi de Z S modelinin bir sıfır T G D i'sini sizler için tanıtıyoruz. Aracımıza hangi kitimizi uyguladık? Hemen başlayalım. İtalya'nın montaj şemasına birebir uyarak aracımıza Lovato'nun N G kitini uyguladık ve elektronik kontrol ünitemiz hemen akünün yanında, regülatörümüz aşağı tarafta, enjektörlerimiz de motor kapağının altında kalıyor. Basınç sensörümüz ve filtremiz de yine yan tarafta. Kolay kolay bir şey görünmüyor montajında. O zaman diğer detaylar için yola çıkalım.
dört ay önce M G bir beş aracımıza L P G montajımızı yapmıştık Lovato tarafından. E, yaptığımız video sonucunda müşterilerimiz bir sıfır Turbo G D'yi M G araçlara ne zaman montaj yapacaksınız, yapabiliyor musunuz diye sürekli sorular soruyordu. Nihayet Ar Ge'si geldi ve bugün montajını yaptık. Ee, bize kitimizle alakalı teknik detayları verir misin ilk önce?
Evet. Yani Ar Ge'miz gelmişti ama videosunu çekmek bugüne nasip oldu. Kendi atölyemizde, servisimizde diyelim. Aracımıza N G kitimizi uyguladık.
Direkt enjeksiyonlar için.
Direkt enjeksiyonlarda şu anda Lovato'nun en son modeli N G kitimiz.
Evet.
Tabi direkt enjeksiyon ve E X R diye ayrıca kitlerimiz de mevcut. Her motor koduna göre kit seçimini yapıyoruz. Bu ara, e, sistemimiz güncel diye, e, başka bir motor kodunu bu sisteme de çeviremiyoruz. Bunda hemen antiparantez sorular geldiği için söylüyorum.
Her araca özel kit, özel Ar Ge, e,
Her araca özel kit, özel Ar Ge, yazılım ve uygulama hepsi farklı farklı oluyor.
kesinlikle.
Z S aracımız yüz on bir beygir, turbo, üç silindir direkt enjeksiyon. Biz üç silindirleri çok seviyoruz. üç silindir turbo araçları daha da çok seviyoruz. Ve Nihayetinde Z S'leri de son olarak performans kaybı olmadan yüzde kırka yakın tasarrufla dönüşümünü artık yapıyoruz.
Yapıyoruz. Evet, süper.
Tasarrufa girelim istersen hemen Osman Bey.
Evet, e, yani bu araçlarda en önemli şeylerden bir tanesi yüzde kaç oranında tasarruf ediyoruz?
Evet. yüzde kırk oranında bir tasarrufumuz var. Hemen e, ne kadar benzin, ne kadar gaz yakar bunlara girelim. Ben biraz önce kullandığımda aracımız altı buçuk litre civarında yakıt yaktı. Ama şu anda mesela sekiz nokta dokuzu gösteriyor. E, sakin bir kullanımda altı buçuk ortalama yak-, yakıtı e, farz edersek ki
Benzin tüketimi.
benzin tüketimi açısından konuşuyoruz. E, kataloğunda minimum beş nokta dokuz yazıyordu yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Değil mi? E,
Karma'da yedi nokta yedi gibi bir şey gösteriyor.
hemen bakalım. Ben şuraya not ettim. Evet, yani minimum beş nokta dokuz, ortalama yedi nokta yedi. Çok doğru Osman Bey. Ben biraz önce mesela altı buçuk kullandım. E, buna göre e, düşünürsek yaklaşık yüz kilometrede bir buçuk litre benzin kullanacağız. beş beş buçuk litre arasında da bir L P G tüketimimiz olacak. Benzini kırk dört, e, L P G'de yirmi bir küsür, e, aldığımda T L bazında yazdığımda yaklaşık yüzde kırk civarında net tasarrufu cebimizde görüyoruz.
Çok iyi, çok güzel bir tasarruf oranı.
Evet, yani ger- gerçekten çok güzel tasarruf oranları. Burada da şunu da belirteyim. Ee, yani mesela Toyota'larda, bir beş Toyota'larda, bir iki PureTech modellerinde de olduğu gibi biz yaklaşık yüzde yirmi civarında benzin kullanıyor diyoruz ama tabii Ar-Ge'miz hiç bitmiyor. Ar-Ge her zaman devam ediyor.
Kesinlikle.
İtalya'nın buna, e, ileriki zamanda bir güncelleme getireceğini de her zaman düşünebiliriz. Yani.
Hatta geçen ay e, bir iki PureTech araçlarda tasarruf oranı, benzin kullanım oranı e, çok çok daha alta çekildi.
Evet, on, tabii tabii kesinlikle. Evet. Evet, evet. Çok alta çekildi. bir beş Toyota'larda bildiğiniz gibi çok çok yani neredeyse sıralı sisteme yakın benzin kullanıyor.
Bir, kesinlikle o da çok önemli. Evet.
Evet, Lovato'nun Ar-Ge'si çalışıyor arkadaşlar.
İstersen garantiye de bir değinelim. E, bu araçlar fabrika çıkışlı olarak beş yıl motor garantili olarak çıkıyor.
Evet.
E, Lovato'da garanti sistemi nasıl işliyor? L P G takıldıktan sonra malum servisler motoru, aracın motorunu garanti dışı bırakıyor.
Hı hı.
Biz burada nasıl bir aksiyon alıyoruz müşterilerimize?
Evet. M G'nin içten yanmalı motorlarında beş yıl garanti veriyor. Biz de Lovato'da yine motor garantisi paketlerimiz çalışıyor. Bu aracımızda da beş yıl aracın kendi garantisine paralel garanti almak isteyen değerli müşterilerimiz için bugünkü fiyatıyla on bir bin beş yüz T L değerinde beş yıllık sözleşmemizi alıyoruz ve herhangi bir şey olursa Lovato tamamıyla karşılıyor.
Çok iyi. Yani gerçekten çok da uygun bir rakama denk geliyor. Ee, enflasyonu değerlendirdiğimizde beş yıl sonraki on bir bin beş yüz lira çok daha düşük bir rakam haline geliyor.
Hı hı. Tabii yani gerçekten aslında bu riski alırken bu rakamlar çok ucuz rakamlar yani.
Ee, düşük rakamlar. Evet.
Hemen kitin fiyatını da değerlendirelim isterseniz.
Evet, yani müşterilerimizin sorduğu en önemli konulardan bir tanesi güncel, e, kit fiyatlarınız. Yani ben tamam taktıracağım ama bana ne kadara mal oluyor? Şu andaki maliyetimiz nedir?
Şu anda e, bizim önerdiğimiz liste fiyatımız otuz üç bin lira bu araçlarda. Tabii e, tankın büyüklüğü, küçüklüğü, e, işte dolum ucu gibi konularda e, fiyat farklılıkları, bölgesel ufak tefek fiyat farklılıkları olabiliyor. Aracımız da bu arada e, benzin kapağına normal dolum ucu olmuyor. E, biz bu aracımızda aşağıdan dolum yaptık. Tamponun altından yaptık ama istenildiği takdirde ufak Avrupa tipi dolmuşları da uygulanabilir. Ama bu da her seferinde sök tak olup e, bir fiziksel külfet getirmiş oluyor doldurum, dolum yaparken.
Evet. Alttan olmasının da herhangi bir sakıncası yok aslında.
Kesinlikle.
Sadece, e, L P G yakıtı alırken biraz pompacı arkadaşları uğraştırmış oluyor ama onun haricinde, e, kesinlikle sıkıntı oluşturacak bir durum değil.
Yani şöyle, aracımız birazcık e, yüksek olduğu için en azından oradan bir kurtarır yönü var.
Evet. Arabayı nasıl buldun? Sence nasıl?
Valla ben arabayı çok tok buldum. Yani güzel. Bir de en çok sevdiğim şeylerden şu dikişler var ya, benim, benim çok hoşuma gidiyor ya.
Vallahi ben de öyle. Evet, evet, güzel detaylar var aracın içerisinde. Karbon fiber görünümlü deri, e, dikiş detaylar. Ekranı böyle güzel, büyük, küçük değil.
Hı hı, hı hı.
E, ve araba gerçekten biraz bana sessiz geldi. Yani çok aşırı sessiz değil ama, e, içerisinde herhangi bir trim sesi ya da gürültü, rahatsız edici bir gürültü yok araçta.
Evet.
Yani kalite algısı sence Çin'e göre biraz fazla diyebilir miyiz?
Yani Çin şu anda hani bildiğimiz gibi gerçekten çok seviye atladı.
Otomotiv endüstrisini domine ediyor şu anda.
Evet, gerçekten şey, ama şu hissiyatı veriyor bana araç. Ha, bu araç kolay kolay arıza yapmayacak.
Evet.
Çok uzun yıllar gönül rahatlığıyla kullanılacak e, hissi ve güveni veriyor yani.
Bir araca benziyor. Evet, evet. Tabii bunu, e, zamanla göreceğiz.
Zaman tabii özellikle motor ve şanzıman komponentleri vesaire elektronik zamanla belli edecek.
Kesinlikle zamanla göreceğiz. Ama şu anda M G'nin, e, bağlı olduğu grup S A I C Motor, e, Volkswagen grubuna, e, General Motors grubuna parça tedarikinde bulunuyor ve, e, işbirlikleri var.
Evet, zaten şey direksiyon üstündeki e, tuşlar direkt Volkswagen'i anımsattı bana.
Bir, evet, hissettiriyor yani bir Yani aracın içerisindeki detaylar güzel. B S U V'a göre ben, e, tercih edilebilir.
Bir de büyük.
E, evet evet.
B S U V'a göre gerçekten büyük ve yüksek.
Yani bizde Arona'da vardı biliyorsun. Arona'dan biraz daha genişçe duruyor bu araba. Yüksek duruyor.
Gayet yüksek, evet, kesinlikle. Güzel, gayet güzel yani.
E, evet, araç güzel. Performans açısından, e, nasıl? Gaz pedalında benzin ya da L P G arasında herhangi bir fark var mı?
Ya ben direkt tepkiyi hissediyorum. Gayet güzel. Araç uyarıyor bizi yavaşlayın diye. sıfır yüzü on iki nokta dört gördüm ben.
Evet, sıfır yüzü biraz, e, fazla gibi ama bu tabii performans aracı değil.
Biraz fazla ama
E, onu da bilerek kullanmak gerekiyor.
ya ona rağmen hani gaza verdiği tepki güzel.
Ama bir beşinden tabii bir beşinden çok çok daha iyi.
Tabii bir beşi manuel atmosferik.
bir beş atmosferikten aynen çok çok daha iyi.
Bunlar otomatik altı ileri şanzımanlı.
altı ileri tam otomatik şanzıman var. Gayet güzel. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde, e, bol tasarruflu günlerde kullansın inşallah.
İnşallah. Yani inşallah güzel geri dönüşlerle ben bu araçlardan da çok dönüşüm yapacağımızı tahmin ediyorum. Evet, diğer bir konumuz da çok sorulan bir e, sorumuz da start stop. Hemen bir start stop yapalım. Araç start stop'a geçerse göreceğiz. Evet. Bakalım yaptı. Evet, şu an e, kadranı da çekersen Osman Bey, aracımız stop halinde ve kalkışa hazırız. Gördüğünüz gibi düğmemiz gaz konumunda. Start yaptığımızda da direkt gazda çalışıyor. Yani start stop durumunda da herhangi bir benzin tüketimi söz konusu değil. Tamamen gaz kullanıyoruz. Evet, bugünkü konuğumuz M G Z S bir sıfır T G D'ydi Osman Bey.
Evet, güzel araba.
Aracı beğendin.
Ben beğendim. Güzel araba.
Ben de beğendim. Aracımız güzel. L P G'miz güzel. Garantimiz full, araçla paralel yapabiliyoruz. Açıkçası araçla ilgili, L P G ile ilgili diyebileceğimiz dezavantajlı, negatif bir şey kesinlikle yok. Bundan sonrasında Z S bir sıfır kullanıcılarında Lovato'ya bekliyoruz. Değinmemizi istediğiniz herhangi bir konu olursa lütfen yorum kısmına yazınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takipte kalın. Ar-Ge'lerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.